Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2023 model 0 kilometre Fiat Egea arkadaşlar. Aracımızın ilk cihazı bu, gördüğünüz gibi bayiden yeni almış müşterimiz geldi. İlk cihazı bu arkadaşlar. Biz aracımıza gördüğünüz gibi yatay Mercedes tipi ekran uyguladık ve hiçbir şekilde kilometre saati yanması vesaire bu tarz problemler yok. Tolga çeker misin bir abiciğim? Gördüğünüz gibi cihazımız arkadaşlar 664 CarPlay'li bir cihaz. Öncelikli olarak navigasyon sistemini gösteriyorum. Yandex navigasyon sistemimiz, açık adresimizi yazdığımız zaman gideceğimiz adrese bizi götürüyor arkadaşlar. Bunun haricinde kısa menümüz bu şekilde. Buradan çoklu menümüze girebiliriz. Cihazımız Android olduğu için Google YouTube'u kullanabilirsiniz. Google Player'dan uygulama indirebilirsiniz. YouTube'u açalım. Bakın buradan YouTube'dan istediğiniz videoyu, filmi rahatlıkla izleyin arkadaşlar. Bunun haricinde bir video açalım. Geriye taktığımız zaman gördüğünüz gibi aracın geri görüş kamerası devrede, sağa ve sola dönüştü dinamik çizgilerimiz aktif durumda. Aynı zamanda aracın tüm konfigürasyon özellikleri, bakın direksiyon kumandaları, konfigürasyon özellikleri, bakın hepsi aktif durumda arkadaşlar. Ve bunun haricinde Spotify gibi farklı Netflix gibi farklı uygulamalar da kullanabiliyorsunuz. Cihazımız çok profesyonel bir cihaz ve aynı zamanda aracın orijinal flash bellek yeri de çalışıyor arkadaşlar. Sürüş keyfini gerçekten iyi derecede arttıran bir cihaz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.